Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Lan gerçek zamanda okula bu kadar gitmiyorsunuz. Karnenizi alamadınız, okula mı atlıyorsunuz? Ben bunlara karne yerine başka bir şey dağıtacağım. Ben bunlara karne yerine roket dağıtacağım arkadaşlar bak. Bakın izleyin görün, bekle.
Nasip de varsa.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni Mayoksa Psychologic bir One Man Squad maçıyla siz izleyen karşısına hızlı bir şekilde roket atıp mutluluklar dileyeceğimiz bir moddan. Abicim hemen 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 hemen. Bak şunda roket var, bir dakika sen onu bir bırak elinden ya. Sen de bırak elinden o roketi. Bekle sen de bir gel.
Tabii efendim.
Sana da şöyle bir de shotgun. Ay. Oha. Ay. Eceline doğru gitti, bir dakika. Bir dakika. Şuna bir tane geçirirsek çok güzel olacak. Bekle. Bir mermim var. Bir mermim var. Roket mi yedin lan sen? Gelme. Ben senin ölümünü bitireyim. Ben senin ölümünü... Aha. Iskaladı artık. Bir tane attı. Sen bir git.
Suratını ırzını.
Sen de bir git.
Adam öldü.
Kardeşim atıp bırakmayacaksınız böyle. Anladın? Atmaya devam edeceksiniz. Unutmayın bunu. Arkadaşınız geliyor büyük ihtimalle. Heliyi süren o mu? Tamam. Öğreneceksiniz. Bir dakika, ben artık şu shotgun'la olan serüvencimi bırakmak istiyorum. Sıkıntı çıkacak arkadaşlar. Abi iç şunu. Bas şu kiti. Sıkıntı çıkmadan bas şu kiti. Millet video bekliyor. Bak geç giriyoruz zaten. Bekle. Lan. Manyağa bak.
Lan manyağım.
Ya sen kafayı mı yedin? Rokete kafa atmak dediğimiz tabiri yapmana ne gerek vardı? E sokacağım ama ha, öyle geriyi bırak lan. Oğlum ne oluyor orada? Adamlar kopya takibi yapıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Dur şu al şu MP'yi. Tamam ben o kilidi aldım. Bana acilen ne lazım biliyor musunuz? Bana çok acilen o kapıyı açabileceğim bir şeycik lazım. Yoksa çok sıkıntı çıkacak. Ben size söyleyeyim. Şu kapıyı açabileceğim. Aha. Dur. Bunu al. Al abi bunu. Tamam. Bu çok lazım. Burada kesinlikle ve kesinlikle şurayı açmamız gerekiyor. Yoksa çok sıkıntıya giriyoruz arkadaşlar. Bir de canımı dolduracağım. Bir saniye izninizle. Ve bu arada tabii ki sizlerden de bir ricam var. Bu video biraz geç girdiğinden dolayı bir tık beğenecek atabilirseniz sevinirim. Böyle en maksından, en böyle tatlısından. Onun yanı sırasında karne notlarınızı merak ediyorum. Yarın yeni sezon geliyor biliyorsunuz. Yarınki yeni sezona özel olacak o videoda sizlere bir şeycikler yapmak istiyorum. O yüzden bugünkü yorumlara aldığınız notlar, başarılar falan neyse. Hiç alana dolana gerek yok. Neyse onu bana yazın. Bunların hepsi etki edecek. Ben bunu kıramazsam sıkıntı çıkacak. Hadi. Hadi. Öleceğim. Biliyorlar burayı açtım şu an. Aha. Açıldı. Bu ne lan? Hatta şuna bir radarmış. Şöyle yap. Şuna kıyafet çıkmadı. Ben o kıyafet çıkar zannettim. O kıyafetsiz çok zor burayı almak ya. Tamam.
Abicim, abilere selam, çatışmaya devam. Kendime hasar veriyorum, size neler yaparım bir de onu düşünün. Bir de onu düşünün. Vallahi çocuklar halledecek. Bu videoyu halledecek. Bir şekilde ayakta kalmaya çalışıyorum ya. Bayılıyorum kendim bu özelliğine cidden. Lan oradan da buraya atma. Lan burada kit varmış 2 saattir. Bu ne? Player gancık mı? Aha. Bu neye öldü lan? Tam bu da gitti. Hadi. Lan. Go next. Atla. Atla halledecek. Arkadaşlar az önceki maçta bir takım talihsizlikler oldu ama gene söz aynı şekilde aynı tempoyla bir maçta olacak. Bak bana buradan sadece bir roket ya. Bir roket. Son 2K da olur şimdilik. Bak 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 adam düşemiyor. Lan adam yerden aşağı nasıl çıktı? What the fuck? Tak tak lan. Bir dakika bir adam daha var. Geri. Ya anlamıyorum bazen. Bunlar ne yani bunlar? Sen bana oradan roket mi atıyorsun? At bakalım. Diyecek mi merak ettim. Ben de merak ettim. Değdi güzel. Zor. Sen şunu al. Tamam. Seni hemen indirelim. Tam bu gitti. Şunun içinde biri var. Solda biri var. Böyle bir şey yapacağız. Tamam. Gerisi geçiyorum sağa. Şuradan şunu bir reloadlayacağım. Bak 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 bak. Adamına doğru gidecek galiba o. O ne lan? Oğlum siz nereden geldiniz? Bir dakika. Bunlar nereden geldi? Anlamadım ki. Burada bir tanesi beni rushlıyor da. Artık rushlayamıyor. Direkt o lobiden çıkıyor. Öyle söyleyeyim ben size. Güzel oynadık burayı bu arada ya. Gayet rahat, gayet profesyonel bir oyunculuk gerçekleştirdik. Şuradan bir aynen öyle, aynen öyle. Bunu da bir alalım. Şuradan bir tane kitimizi alalım. Ne olur ne olmaz. Bir tane roket dersek basarız misali. Bu ne yapar? Aa, garip. Oradan birisini üçlü şahıs yapıyordu büyük ihtimalle ama tam olarak istediğini veremedim kendisine. Gel buraya. Bize roket lazım çünkü fazlasıyla gerekiyor roket burada. 8 tane leşçiğimiz var abi. Bak geç saatlere güzel bir video olacak. Ben hissediyorum. Aha içerisi dolu. O ne? Abi sen şunu bir alsana. Bir daha al. Geliyor geliyor geliyor. Daha devamı geliyor. Sen de git. Sen de şunu al.
Afiyet olsun reis.
Bir daha var orada. O da bunu alsın. Var mı daha? Varsa daha atabilirim roketi bütün gün. Sıkıntı yok. Sınırsız hizmet. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Aha araç giriyor.
Düştü o. Çok güzel.
Taksi lazımdır abi.
Abicim direkt lobiye gittiniz bir gel. <laughs> İyi. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Bu roketin tek sevdiğim olay bu. İçinde adam olduğu zaman, adam olmadığınızda da galiba direkt attığınızda patlayıcı hasar veriyor abi. O yönden baya baya. Bir dakika. Ha doğmuş bu. Oğlum bir korkuttun lan Doh. Dominik'ten geldiğini insan haber verir. Bu arada tamı tamına 15 tane leşimiz var. Şu an itibariyle. Bence baya baya iyiyiz. Gerçekten. Rekor olur mu acaba? Rekor olur mu? Onu bir tartışılır tabii ama olabilir. Olabilir, olmayacak diye bir şey yok. Şöyle şuradan bir M4 falan bir öyle bir şey bulsak iyi olacak ya. Aha adam var orada. Sen kafayı yemişsin. Bir de roket atıyor ya. Kim sıkıyor buraya? Abi araç inşallah pat. Baga gittik.
Hay anasını.
Roket falan gelmedi bu arada ya.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
Go next. Gerçekten artık vallahi bak kafayı yedim ya.
Anam çıldıracağım ha.
Yani o bana o zırh çıkmadı ya. Ama herkese ben baya baya bol killi bir oyun sunduğumu düşünüyorum sizlere. Artık biraz da burada oynayalım. Kardeşim onu bırak. Sen bir git. Sen bir git. Ama canlarınız az aslında sizin. Sizin canlarınız az aslında. Sizin canlarınız az aslında. Az aslında canlarınız. Vurdum ama vurdum. Aşağı düşüp öl. Kafayı yemiş. Ya aşağı düşüp ölecekti. Ya bunun daha ilerisi yoktu. Ulan vuruyorum ikisine de ölün be. Aha. AVM lazım bana. Bana AVM lazım. Aşağı mı düştü bu? Adam aşağı düşse de zaten ölecekti de. Bayağı vurmuştum çünkü. Şöyle yapalım. Bunu al. Buradan da hemen bunu al. Biz tekrardan yukarıya çıkalım abi. Sıkıntı çıkacak çünkü bu alt tarafta. Ver bunu da. Tamam. Sen bir ye ayağından. Sen de şunu ye. Oy, aldım, çocuk havada gitti. Çocuk havada gitti. Yemin ediyorum çocuk havada gitti. Ha şöyle ya. Bir sakin olun çocuklar. Ne bu şiddet bu celal. Bir durun bir sakinleşin lan. Özlemişim be sniper modunu oynama. Vallahi özlemişim. Arkada başka bir adam kalmadı diye düşünüyorum. Gerisi alt taraf. Bana bir baksana. Bir defa da bende olsun şu. Bir defa da bu bende olsun da. Aha. O da gitti. Mardinli Aso. Buradan Mardin. Lan yanlış yere vurduk. Buradan Mardinli kardeşlerime de selam olsun. Onu almaya gidecek mi birisi? Onu almaya gidecek mi birisi lütfen? Acil bilgi. Galiba gidemeyecek. Başka bir şey kaldığını zannetmiyorum burada çünkü elim yanıyor. Vallahi elim yanıyor, billahi elim yanıyor şu an.
Lan. Gördüm. Ona nerede sıkabilirim biliyor musun? Ona şuradan sıkabilirim. Ona tam olarak şuradan sıkabilirim. Bir daha bakmaz. Uzun bir süre bakmayacağına emin olabilirsin arkadaşlar. Kesinlikle. Bebeğim benim be. O drop shot'ı yapmak gerekiyor arada bir. Çünkü direkt o mermi geldiğinde sizi delip geçmesin diye yapılan bir hareket. B'yi de aynı olsun. Yani ikide bir o yüzden Z'ye basıyorum. Adamın eğimini kaçırabileyim diye. O adamın arkadaşlığı var mıdır? Varsa nerededir? O yüzden şunun üzerine çıkmam gerekiyor mu diye böyle ufak bir gidip oraya bakmak istiyorum ben. Gördüm. Bir dakika. O daha beni orada zannediyor bu arada. Arkadaşı da beni halen de orada zannediyor. Ben şunu da bir içeyim. Daha beni orada zannediyor. Aşağıda zannediyor. Bana doğru gelecekler yüksek ihtimalle. Çaktırma Barış. Çaktırma Barış. Bakayım nereye bakıyor. Evet. Halen de aynı yere baktığına göre büyük ihtimalle bana doğru gelecekler şu an. Bir tanesini avlarsam oraya gidene kadar sürem olur. Evet. Fark ettim bakalım bir. Fark etmedi. Çok güzel. Aşağı doğru gidiyor o. Nice. Kardeşciğim be. Al bakalım sen şunu. Arkadaşın gelsin sana şimdi. Arkadaşın sana bir gelsin. Evet. Halen daha adamı gözükmüyor. Büyük ihtimalle adam kaçtı. Öyle düşünüyorum ben. İnşallah bir yerden çıkıp sürpriz yapmaz. Oğlum buralarda bir yerdeydin. Nereye gittin? Ayıp ama ayıp ayıp. Uras ayıp. Tabancayla burada bir de duvar, hem duvar hem de tabanca. Vallahi ayıp. Bunun açıklaması yok bu arada. Ben aldım bu AVM'yi. Adam bir de var ya şu mermiyi bir defa yesek ömrümüz boyunca susacağız. Kıtılı silah abi. Aha. Tamam. Dohçuktu bu. Tamam. Gayet güzel, gayet rahat, gayet profesyonel. Bunlar dostçuklar. Bunlar sevdiğimiz çocuklar. Evet, bir silah sesini aldık aşağı taraftan. Gayet güzel. Geliyorum. Geliyorum bro. Halledecek. Bunları da halledecek. İnşallah bir squad'tır. İki hatta iki squad'tır. Şunu iki kalan squad'tır da direkt orada biz bu işi bitirdik. Bir yeri sıkıyor ama önce vurmadan önce nereye sıktığını görmem lazım. Banca denedi. Burada fightlamış. Gördün beni? Brom be. Kaskına vurmamaya çalıştım. O güzel bir haber. Çünkü o seviye 3 kask bana lazım. Evet, geriye kaldı son iki adamcık. Onlar da büyük ihtimalle alana doğru atmışlardır kendilerini. Abi kaskına vurmadım. Seviye 3 kask yok muydu? Lan yokmuş seviye 3 kask. Ben seviye 3 kask var zannediyorum ya. Son adam bot değildir ya. Bir adam alana düştü. Son bir adam sanmıyorum. O bot olsa o da ölürdü galiba. Alanda çektikçe çekiyor anasını satayım. Şuna baksana. Şurada birisi ölmüş. Yani buradaki onu öldüren adam gerçek adam olup buradan alana doğru geçiyor olmuş olma ihtimali çok yüksek.
Aman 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 aman. Gidiyorduk ha. Vallahi gidiyorduk. Zıpladı da zaten bir kişi kaldık. Yani ben anlamadım, güvenemedim. Türk olmama şansı çok yüksek. Türk müdür? Hop! Eller yukarıya, eller yukarıya. Ha. Alo. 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 Alo.
Yeter lan yeter!
السلام عليكم.
Alo.
السلام عليكم.
Aleykümselam.
الو، السلام عليكم.
Aleykümselam. Abi kimsin sen?
Algérie, Algérie.
Hacı. What's the Hacı? Hacı. Galatasaray Hacı.
تركيا، انت تركيا.
Ya Türkiye, Türkiye. You?
Go تركيا go.
Go Türkiye mi? Lan sen ülkene dön. Ne alakası var?
Suriyeli olmuş.
Come come.
تشكر.
Come.
تشكر تشكر.
Teşekkür, come come. Nargile, şişa. Anlayacağım ben şimdi. Nargile, şişa, şişa.
رنجيلة رنجيلة. <laughs> رنجيلة.
Ya Arap, Arap. You Arap o zaman. Şişa Arap. Okey.
عرب.
El Habibi.
Thank you Erdogan, thank you Erdogan.
Thank you Erdoğan mı? Sen reise benim videomda teşekkür mü ediyorsun? Ben mi yanlış anladım? You, thank you. Lan ne diyorum ama? Thank you Erdoğan reis. Big reis. Come. No no no. Come. Ya keşke hepsini böyle çıksanız. Bak burası sınır. Tamam mı? Siz de gidin. Sınır burası. Ben yakıyorum bu sınırı. Tamam. Okey, gelme. Gelme. Kelimeler kifayetsiz kaldığı bir videoda, bir videonun daha sonunda daha doğrusu hepinize ben daha doğrusu hoş gelmiş bulunuyorum artık buraya. Umarım videoyu izlerken hoşuna gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Ekranda gördüğün videolardan hangisini izlemek istersen o videocuklara tıklayıp onları da geçip izlemeyi sakın ama sakın unutmayın. Dediğim gibi karne durumcuklarınızı yoruma yazın. Yarın sizlere yeni sezon videosunda güzel bir şeycikler yapmaya çalışacağım. Onun yanı sırasında halen daha tabii ki abone değilseniz de şuradaki butoncuğa tıklayıp kanalıma abone olup her video yüklediğimde anında bildirim alabilirsiniz. Ve tabii ki beğeneceği de unutmayın. Çünkü önemli, biraz geç giriyoruz. İzlediğiniz dakikalarda yorumlarda görüşmek üzere diyorum. Hayırlı geceler, güzel geceler, güzel hafta sonları arkadaşlar. İyi tatiller. Bay bay.